Fahrettin Koca ile ilgili üç cümle söyleyeceğim. Tanıdığım için söylüyorum. O kendisini ne kadar iyi tanıdığımı bilmez. Ee, ben biz tanıyoruz yani şey yaparım. E, bağlantıları falan ortak dostlarımızı e, biliyor ama onları biliyor gerçi. Şimdi birincisi Fahrettin Bey tam bir peygamber aşığı. Senin şu anlattığın sünnet hadis meselesi var ya, tam vukufiyetinde.
Ya aynısını söylüyor çünkü.
Tam vukufiyetinde. Yok yok şey biliyorum, arka planı bildiğimiz için tam vukufiyetinde.
Evet.
Yani
Ha bu arada sadece o söylemiyor bunu. Bütün dünya aynısını söylüyor.
ama Sağlık Bakanımızdan bahsediyoruz.
Evet. Ha.
Eyvallah ama benim için değerli abi. Yani benim Sağlık Bakanımın peygamberin bastığı yere ayağını basmayı değer, kıymet bilmesi Kemalist bu coğrafyada muazzam değerli bir şey benim için.
Tabii tabii. Muazzam. Muazzam.
Bu bir. Peygamber önemli abi. Sünnet önemli. Onu bırakmayacağız. Hadis önemli. İki, bilim aşığı bir adam.
Evet.
Yani normal bir konuşmada bilim geçiyor. Farklı bir şey daha var. Bir bilim konusuna devam edelim diyen bir adam. Yani onu konuşmak isteyen bir adam.
Doğru.
Bilmeyenler için söylüyorum. Üç, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çok sevdiği ve tahminlerinizin çok üzerinde güvendiği bir adam. O kadar söyleyeyim ben bu kısmı. Bilenler zaten yani camianın ehli olanlar zaten bilirler.
Evet.
Yani o, o, o kadar söyleyeyim. Zaten
Ben senin yakın tanıdığın kadar yakın tanımıyorum. Ben şu andaki mevcut zahire hükmen söylüyorum. Ee, çok ciddi mücadele veriyor. Allah ondan razı olsun. Dengeyi korumaya çalışıyor. Bu adama yük olmam.
telefonda benimle konuşuyorsun ya.
Hı.
Ara onunla konuştuğunda şaşırırsın. Çünkü benimle konuştuğundan daha samimi konuşuyor. Yani bakanmış abi büyük gibi bile değil.
Maşallah. Ha.
Ya bildiğin samimi tak tak alıyor işi çözüyor burayı, öyle anlatayım ben sana. Yani başka bir şey.
Maşallah. Yükünü almamız lazım o adamın. Çok ciddi mücadele ediyor. Yük almamız lazım.
Ne dediğimi biliyor musun Fahrettin Bey?
Evet.
Dedim ki olayın en başında daha bunu söyledim ben. Çağırın. Bu olayın başına ben çünkü Mart Nisan ayında Eren burayı ben gördüm. Çağırın. Bütün işimi gücümü ailemi bırakacağım. Ankara'ya geleceğim. Ne istiyorsanız danışmanlığınız vesaire mi artık hani özellikle sosyal medya danışmanlığı, medya danışmanlığı yapayım dedim ben. Yani bunu e, hatta yanındaki isimler de biliyorlar bunu. Nasıl istiyorlarsa uygun bir, hatta şu anda da hala bu geçerli. Bizden ne destek istiyorsa Fahrettin Bey, e, fi sebilillah biz hazırız yani. O noktada bir sıkıntımız yok. Peki.